E-Nabız Sistemi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aram. Sizlere bugün e-Nabız'da birincil telefon numarası değiştirme işlemi nasıl yapılır, onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle e-Nabız uygulaması zaten girilmesi gerekiyor. Önce e-Nabız birinci telefon numarası değiştirme, e-Nabız birinci telefon numarası değiştirme nasıl yapılır, e-Nabız telefon numarası ekleme veya numarayı değiştiremiyorum veya birinci telefon numarasını değiştirme gibi sorular hakkında bu videoda sizlere yardımcı olacağız. Türkiye'nin en güvenilir sağlık sisteminde aklınıza takılan soruları anlatmaya çalışacağız. Son günlerde herkesin sıkıntı çektiği birinci telefon numarası değiştirme hakkında detaylı bilgiyi bu videoda bulabilirsiniz. Öncelikle ben size adresi açıklamaya bırakıyorum. Oradan yola çıkarak birinci telefon numarası değiştirme işlemi nasıl yapılır, onu görmüş olacaksınız. Ayrıca soru cevap bölümünde aklınıza takılan sorulara cevap almış olacaksınız.